Arkadaşlar merhaba. Bugün oyun açıldı. Ha yani kapanmıştı çünkü Edgar'ı alamamıştık hatırlıyorsanız. Biraz sesten dolayı özür dilerim. Ee, Edgar'la maç yapacağız arkadaşlar. Bir iki üç maç atarız ve elliye kadar kasarız. O Edgar bayağı güzel bir erkekmiş oğlum bu. Ben bunu kız sanıyordum. El Primo gibi arkadaşlar ve ultisi de kendi doluyor. Şu an oyun fena donuyor arkadaşlar. Bak şunu ben bir pusacağım. Şunun üstüne atlayıp Edgar gibi dövüşeceğiz abi bu oğla. Şu an ben ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Oo buçtuk. Edgar da yap. Edgar bir şey yap. Şu an öldürdüm. De şu an oyun donuyor arkadaşlar. Bende donuyor sadece çünkü. İnternet şu an uzaktayım biraz. Eyvah. Hocam Jackie geliyor. Jackie geliyor. Çenga. Bomba gadi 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 gadi. Allah kahretsin öleceğiz sanırsam. Abi Brock bir daha vurursa bize. Ben öldüm. Ya arkadaşlar internet donuyor ya. Sıkıntı o arkadaşlar.
Tamam çıkar.
<laughs> De radyoda konuşuyor. Neyse arkadaşlar bugünlük sonuna geldik. Neyse ben arkadaşlarınıza sadece Edgar'ı aldım. Güzel çektim. Bay bay.